Serhat abi bende. Aldım ben. Aldım.
Bunlar üçü de motosikletli mi?
He, üçü de motosiklet. Ya karısı, kocası şey ya kızı ya.
Bir dön dedik zaten, çarpmasıyla böyle uçmaları bir oldu zaten.
Tır çarptı.
Evet. Tır mı kamyon mu tam olarak
Arkalarından mı geliyordu tır?
Yandan döndü zaten. Bir ara çarptı gitti. Bilmiyorum, bir hatırlamıyorum zaten şu an
Tamam.
Bu tarafa mı gitti?
Evet.
Bunlar da bu tarafa gidiyordu.
Evet. Arka arkaya.
Arkadan çarpmış.